İki saattir burada ne yapıyorsunuz?
Babacım kaydıraklardan kayıyoruz değil mi kardeşim?
Evet babacığım, kaydıraklardan kayıp parkta oyun oynuyoruz kardeşimle birlikte.
Hmm, anladım. Peki evi ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz?
Babacığım sanırım akşam döneceğiz.
Aynen baba.
Tamam çocuklar. Arkadaşlar güvenli şekilde oynuyor DARKCURSE AİLESİ. Sizi burada arkadaşlar şu an bir benim kırmızı direçeni, video beğenenlerin kırmızı direçeni arkadaşlar. İnşallah annesi babası ölümsüzdür. İnşallah arkadaşlar cennete giderler. Amin DARKCURSE AİLESİ. Ayrıca arkadaşlar hiç hastalık kalmazlar. Hadi bakalım DARKCURSE AİLESİ. Herkes gitsin. Video like atsın. Ondan sonra kanala abone olsun. Direçip tüm işlesin. Bunları yapanın inşallah annesi babası ölümsüzdür. İnşallah zengin olursunuz arkadaşlar. Ve istediğiniz mesleği elde edersiniz. Ben pilot olmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi video like attım, kanala abone açtım ve arkadaşlar pilot olacağım. Hadi bakalım DARKCURSE AİLESİ. Video like at, kanala abone ol, direç tümünü işaretle.
Kardeşim dondurmalarım bir iki tane, tamam mı?
Tamam değil kardeşim.
Ahaha! Sanırım arkadaşlar burada beni burada kimse olduğumu fark etmedi. Ben kaydırak yani çocuk yiyen arkadaşlar. Ahaha! Bu görmüş olduğunuz kaydırağın üstüne çıkıyorum. Ondan sonra arkadaşlar buraya gelen kaymaya çalışan çocukları teker teker yiyorum. Sakın yorumlarda böyle bir şey yaptım yazmayın. Benim burada sadece bir yani ne bileyim cüce gibi bir şey olduğumu düşünsünler. Mantar olduğumu düşünebilirler. Her neyse sakın yorumlarda yazmayın. Birazdan gelecek o çocukları yiyeceğim. Onlara güzel bir ders vereceğim. Böyle kaydıran önünde durabiliriz aslında şu anda.
Gel kardeşim parka doğru gidelim.
Ya kardeşim benim dondurmam bitti. Birazcık senin dondurmadan yiyebilir miyim?
Hayır kardeşim yiyemezsin bir kere, tamam mı? Anladın mı? Allah Allah, bitirmesin hemen gelmeden önce.
Tamam kardeşim ya, özür dilerim. Böyle bir şey yapmak istemezdim yani.
Her neyse şimdi bak sana söylüyorum. Bu görmüş onun üç kaydırak bana ait. Buradan sonrası da sana ait, tamam mı?
Ve görmüş olan orada maymuncuk telleri de var. Onlar da bana ait oluyor o zaman.
Tamam kardeşim senin olsun, sıkıntı değil. Allah Allah. Sakın ama sakın bana bakıp durma, tamam mı? Benim yani gözün üstünde olmasın.
Tamam kardeşim, bakmayacağım Allah Allah.
Bakıp durma diyorum lan sana, dört göz. Arkadaşlar ilk başta buradan kayacağım. Burası mükemmel gözüküyor. Şöyle kayalım bakalım. Oo, mükemmel gerçekten de. <laughs> Şöyle arkadaşlar bunun üstüne çıkmak da birazcık çok zor biliyor musunuz ya? Her neyse arkadaşlar ben buna gireceğim şimdi. Büyük ihtimalle bu kaydırak daha güzel.
Benimki daha iyi bir kere, tamam mı?
Ay bir iki daha bir kere. Allah Allah. Neyse. Aa arkadaşlar ne oluyor?
<laughs>
Kardeşim, kardeşim sana ne oldu? İyi misin? Allah Allah. Çabuk gidip babama haber vermem lazım bir an önce.
Bir tane çocuğu yedim. Sıra ikincisinde. Gel buraya çocuğu.
Kardeşim kapıyı aç. Ben Abbas, ben geldim.
Aa, Abbas mı geldi? Bir saniye ya. Abbas siz çok telaşlı gözüküyor arkadaşlar. Şöyle kapıyı açalım. Efendim kardeşim ne oldu? Önemli bir durum var yoksa? Yoksa kardeşim yoksa hmm, yağmur hakkında bilgi falan vermeye geldin.
Hayır, hiçbiri kardeşim. Ben sana söylemem gereken önemli bir şey var. Kardeşim bu şehirdeki bütün çocuklar kayboluyor bir kere, tamam mı? Anladın mı? Sakın çocukları yollama dışarıya.
Çocuklar mı? Ç- çocuklar evde. Bir saniye Abbas, evde değiller. Parklardı.
Emin misin?
Evet kardeşim parklardı. Bekle burada Abbas. Hatta benimle birlikte gel. Bakalım şu DARKCURSE AİLESİ. Çocuklar. Olamaz ya. Bir saniye, çocuklar daha demin buradaydı Abbas. Onları burada gördüm yani. Hatta camdan baktım. Dondurma yiyorlardı.
Sen emin misin oğlum bir şey gördü ya? Halüsinasyon falan görmüş olmayasın.
Hayır Abbas, yemin ederim kardeşim. Gerçeği söylüyorum. Yemin ederim. Çocuklar buradaydı ama sanırım arkadaşlar çocukları birisi kaçırdı. Ya da ne bileyim öldürdü. Ha, helikopter arkadaşlar. Bir saniye. Bebek Göğsün helikopteri arkadaşlar. Yemin ederim bebek Göğsün helikopteri. Olamaz DARKCURSE AİLESİ ya. Çocuğuma yoksa arkadaşlar bir şey mi oldu? Yoksa bir şey mi oldu arkadaşlar? Yorumlarda yazın DARKCURSE AİLESİ. Hepiniz önüne kalp vereceğim. Bir şey biliyor musunuz arkadaşlar?
Kardeşim bence herkes bir şey biliyordur ama biz bir şey bilmiyoruz bir kere, tamam mı? Biz yani iki enayi olarak hiçbir şeyden haberdar değiliz.
Evet Abbas ya, birazcık doğru söylüyorsun kardeşim.
Aha, çocuklarını yedim.
Bir, bir saniye ya, bu mu konuştu Abbas?
Ha ha ha! Tabii ki de ben konuştum evladım. Ne oldu? Şaşırdın mı?
Bir saniye ya, sen bir kaydıraksın ama.
Ben çocuk yani kaydırayım ve senin iki çocuğunu da yedim.
Sen iki çocuğumu da yedin mi? Çabuk o zaman onları getir getiriyorsun.
<laughs> Böyle bir şey yapmamı istiyorsan bunun sonuçlarına katlanman lazım. Anladın mı?
Sonuçlarına katlanmam lazım.
Kardeşim sakin ol.
Merak etme Abbas, sakin olacağım ben zaten, merak etme. Ama sen burada bekle. Sakın ama sakın bunun bir yerden ayrılmasına izin verme.
Tamam kardeşim, sen nereye?
Merak etme, birazdan geliyorum. Onun için yapmam gereken, hazırlamam gereken önemli bir şeyler var.
Arkadaşlar şu anda nerede olduğumu bilmiyorum. Başım büyük belada. Lütfen babama. Arkadaşlar o yiyen yiyen gibi bir şey vardı arkadaşlar. Onun kardeşi mi? Abisi mi? Ablası mı? O beni kaçırdı. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Kaydırak yiyen çocuk yiyen yani. Olamaz. Babamın beni buradan kurtarması lazım. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum.
Baban seni buradan kurtaramayacak, tamam mı? Anladın mı evladım? Burada içimde sonsuza kadar kalacaksın.
Ne diyorsun lan sen? Senin işini bitirecek babam bir kere, tamam mı? Anladın mı? Bunu yaparak gerçekten çok kötü bir şey yaptı değil mi Dark Sayısı? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Şuna bakın ya. İçeride öyle bir eko var ki arkadaşlar. Sesim birazcık yani böyle şekilde nasıl de diyebilir arkadaşlar ama dalgalanıyor yani. Evet.
Buradan çıkman için geçerli bir sebebin yok evladım. Seni salmıyorum. <laughs>
Ben karşı geçmeden önce sağıma soluma baktım arkadaşlar, tamamdır. Artık geçebilirim yani Darkcurse sayısı. Şöyle gidelim bakalım. Abbas burada mı?
Burada kardeşim, merak etme, bir şeyle gitmedi yani. Kaçmasına izin vermedim. Az kalsın gidiyordu.
Az kalsın gidiyordu yani demek, öyle mi?
Aynen gidiyordum. Beni öldürebileceğini mi düşünüyorsun sen? Sen bildiğim hayatımda tanıdığım en salak insansın.
İnsalak insan mı? Sen benimle birlikte düzgün konuş bir kere, tamam mı, anladın mı? Şimdi son sözünü söyle. Çocuğumu geri verecek misin?
Hayır, vermeyeceğim.
Al bakalım sana, al bakalım sana. Olamaz Darkcurse ailesi. Bir saniye etki etmedi.
Kardeşim etki etmedi, ölümsüz.
Evet Abbas ölümsüz galiba. Lan ölsene Allah Allah. Olamaz arkadaşlar. Çocuğumu geri almam lazım. Öldürürüm sana, öldürürüm sana. Öldürürüm. Ölmüyor arkadaşlar ya. Olamaz. Bunlar Abbas yani ne bileyim geçer gibi şey. Şunlara bakın arkadaşlar. Öldürüyorum sana. Gebereceksin bir kere, tamam. Gebereceksin. Yanacaksın yani. Bundan kaçabileceğini düşünmüyorum. O yüzden şimdi Abbas minigun'ı kullanacağım.
Dikkatli ol kardeşim.
Merak etme Abbas, dikkatli olacağım.
Onu benim üstüme denemeye kalkarsan sonuçları senin için kötü olur.
Demek sonuçları benim için kötü olur.
Aynen öyle.
O yüzden ben de bunu sonuçları kötü olacağı için diliyorum. Al bakalım sana diyorum öyle. Al bakalım, al bakalım, hadi. Hadi arkadaşlar hadi. Hiçbir şey olmuyor Darkcurse Alice ya. Hiçbir şey olmuyor.
Ha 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 ha. Gel buraya.
Aa! Aa, olamaz Darkcurse Alice. Neredeyim ben şu anda? Bas, sesimi duyabiliyor musun kardeşim? Hey! Olamaz. Arkadaşlar burada isim kalmak istemiyorum. Buradan çıkmak istiyorum. Sanırım arkadaşlar ilk göste. Engin de böyle bir yerlerde. Onların sesini duyamıyorum ama ya. Onları eğer arkadaşlar bulmam lazım yani. Annesi. Buralarda gizli bir yerler var mı diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar soru elime aldım. Bakalım bir şöyle. Ya of arkadaşlar, kalmak istemiyorum. Sizce arkadaşlar bunu nasıl patlatabiliriz? Ya da nereden çıkabiliriz buradan? Bir saniye. Patlatmak. Tabii ki de T N T. Arkadaşlar yorumlarda Abbas'a T N T bulmasını söyleyin. Lütfen Darkcurse ailesi. Yoksa burada sonsuza kadar kalabilirim ve de ölebilirim. Lütfen arkadaşlar. Allah rızası için ne olur ne olur ne olur. Herkes lütfen yorumlarda yazsın. Çıkmak istiyorum bundan ne olur arkadaşlar. <laughs>
Yaklaşırsan senin de sonun arkadaşın gibi olur.
Evet tamam efendim. Merak etmeyin. Ben, ben yaklaşmayı düşünmüyordum bir kere zaten, biliyor musunuz yani? Her neyse arkadaşlar, niye herkes yorumlarda T N T bul yazıyor ya? Ben T N T'ci miyim Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum neden böyle yazdınız ama neyse ya. T N T bul yazmış herkes. T N T'yi birlikte patlatırsan onları da oradan çıkartırsın yazmış. Bir saniye ya. Arkadaşlar çok daha iyi bir fikir. Her neyse. Peki T N T'yi nereden bulacağım? Tabii ya. Engincan'ın garajında vardı arkadaşlar. Yemin ederim kutuların içinde vardı. <laughs> Onunla birlikte şaka yapmak için kullanacaktık. Her neyse T N T'leri alalım ve tekrardan buraya geri gelelim. Arkadaşlar görmüş olduğum altmış dört tane T N T aldım. Yanına gidelim bakalım.
Lan onlardan elindeki.
Bunlar da benim elimdeki. Bunların ne olduğunu görüyor musun?
Çabuk ama çabuk onları bir an önce yakacaksın ve bana vereceksin, anladın mı?
Merak etme, zaten yakacağım. Hem de senin için. Şöyle arkadaşlar bunların hepsini şöyle şuraya yerleştirelim.
Bak Abbas, bunu yapman takdirinde senin için kötü olur, tamam mı? Sevdiğin kızı da öldürürüm seninle birlikte. Çocuklarını da yerim, anladın mı?
Benim çocuklarım yok ki bir kere. <laughs> Yanlış tahminde bulundun salak herif. Ben evlenmedim bile. Beni kimse sevmedi ki oğlum, yakışıklı olmadığım için. Sen salak mısın Allah Allah?
Nasıl yani? Seni sevmedi derken neyden bahsediyorsun? Hiçbir tane bile sevdiğin, değer verdiğin birisi yok mu?
Yok.
Eee, o zaman ne yapacaksın?
Ne, ne mi yapacağım? Seni öldüreceğim işte. Ondan oraya geldim ya.
Bir saniye ya, bir insanın nasıl bir düşük noktası olmaz?
Benim olmaz vallahi billahi. <laughs> Neyse, senin için son sözleri söyleme vakti geldi. Hazır mısın bakalım? Şimdi senin burada ölümün gerçekleşecek. Ve arkadaşlarım ben buradan geri çıkartacağım.
Hayır Abbas, böyle yapamazsın, tamam mı? Yap yapamazsın Abbas, İkimiz birlikte güçlü olabiliriz.
İkimiz birlikte güçlü olabilir miyiz?
Aynen, yaklaşma.
Hayır, yaklaşmayacağım. Ben şimdi buradan gidiyorum. Bay bay. Olamaz Darkcurse sayısı. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Bildiniz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. O görmüş olduğunuz çocuk yiyen kaydırak arkadaşlar, işi bitti. Kardeşim.
Ah Abbas. Ah olamaz Darkcurse sayısı. Ah çıkmayı başarabildim. Ah Engin.
Merhaba babacığım.
Merhaba baba, kurtardın bizi.
Evet arkadaşlar kurtardım ve görmüşsünüz hiç patladı.
Ah, ah, ah.
Sanırım artık sonuna nasıl geldin? Ölüyorsun değil mi?
Ah, anne, seninle burada işimiz bitmedi henüz. Merak etme, senden bunun intikamını alacağım.
Hayır alamayacaksın. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, öldü gitti vallahi billahi. Gelin bakayım ilk göz. İlk başta seni şuradan çıkartalım şöyle. Tamam gel bakalım Engin. Seni de alacağım. Arkadaşlar çocuk yiyen kaydırak biriniz iki çocuğum değildi. Hatta arkadaşlar üstüne üstlük beni de yedi yani ya. Kurallarına aykırı oynadı değil mi Abbas?
Evet kardeşim, ama ben onu halletmeyi başardım.
Hayır Abbas sen başarmadın. Sadece sen bana yardım ettin, tamam mı? Yani fikri bulan bendim.
Gerçekten mi?
Evet kardeşim Darkcurse sayesinin yazmasını söyledi. Yani kişi bendim. O yüzden Abbas beni tebrik etmem lazım.
Ben niye tebrik ediyorum oğlum, Allah Allah. Ben sizi kurtardım, siz bana tebrik edeceksiniz.
Hayır Abbas sen tebrik edeceksin.
Tebrik ederim babacığım.
Evet babacığım, tebrik ederim.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Her neyse artık arkadaşlar evimize gitmenin vakti geldi değil mi sanırım ya? Çünkü arkadaşlar bakar mısınız? Çocuk yani bildiğiniz parktaydı yani ya. Çocukları bildiğiniz arkadaşlar diğer çocukların da hepsini şey yaptı. Ve arkadaşlar onları da kurtarmayı başardık. Ve arkadaşlar bildiğiniz bu şehrin başkanı olacağım vallahi billahi ileride ya. Kahraman olacağım vallahi. Neyse gelin benimle birlikte.
Nereye gidiyoruz?
Eve kardeşim güzel bir yemek yiyelim. Ziyafet çekelim, anladın mı? Her neyse Darkcurse sayısı. O zaman arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Şu anda sol sakinleri çıktı. Tıklayıp izler misiniz arkadaşlar? Solda sağda iki tane video var. Solda sağda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Tıkladınız mı arkadaşlar? Tıklayın ya vallahi tıklasanız ya ne olur. Tıklayın arkadaşlar ne olur ne olur ne olur. Arkadaşlar.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Çocuk yiyen mi Dark Curse mu? Bence arkadaşlar Minecraft'taki herkes yiyebilir onu. Neyse görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.